Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T tarih soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz. Serimizin ismini bir kez daha hatırlayalım. A Y T tarihte çıkması muhtemel soru tipleri. Birlikte başaracağız. Birlikte bu sınavın üstesinden geleceğiz. Hazırsanız hemen on üçüncü denememize geçiyoruz değerli arkadaşlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Şimdi ilk sorumuz güzel bir soru. Oho, ikinci soruya geçtik. E, kalemi alalım. İlk sorumuz uygarlık tarihinden bakalım ne yapacağız? Özellikleri verilen medeniyet, medeniyet aşağıdakilerden hangisidir? Bizlere bilgiler verilmiş. Ticaret kolonileri kurmuşlardır. İlk kütüphaneyi oluşturmuşlardır. Nemrut Tapınağı'na arslan heykelleri yapmışlardır. Şimdi değerli arkadaşlarım ösym bunu yapar. ösym bilebileceğiniz bir bilgiyi oraya serpiştirir. Değerli arkadaşlarım, ticaret kolonileri ya da ilk kütüphaneyi hangi uygarlık kurmuştu? Hangi uygarlık? Şimdi bakıyoruz. İyonlar özgür düşünce ortamının olduğu uygarlıktır. Şehir devletleri halinde örgütlenmişlerdir. Bu değil. Frigler Gordion ve çevresinde kuruldu. E, Kibele'yi unutmuyoruz. Kibele en önemli tanrıçalarıdır. Fenikeliler alfabeyi buldular. Asur doğru cevabımız. Lidyalılar madeni parayı buldular. Cevabımız Asur olacaktır. Biliyorsunuz ki başkent Ninova'da kütüphaneyi inşa eden Asurlar olmuştur değerli arkadaşlarım. İkinci soruya gidiyoruz. Bu da güzel bir soru. Kalemi alalım. Asya Hun Devleti'nin dağılmasından sonra batı yönünde kitleler halinde hareket edilmesi gelişmelerinden hangilerinin ortam hazırlamıştır? Şimdi Asya Hun Devleti yıkıldıktan sonra Hunlardan kalan bazı kavimler batıya doğru göç ettiler değerli arkadaşlarım. Bu neye sebep oldu? Coğrafi keşifler. Coğrafi keşiflerin sebebi neydi? İstanbul'un fethinden sonra önemli ticaret yollarının Osmanlı'nın denetimine geçmesiydi değil mi? O yüzden sen bunu ele. Gitti, gitti. Kavimler göçü. Tamam, bunu aldık. Haç seferleri sebep değil değerli arkadaşlarım. Haç seferlerinin sebebi neydi hocam? Yani Haç seferleri nasıl başladı? Biliyorsunuz ki Malazgirt Savaşı'ndan sonra Bizans Avrupa'dan yardım istemiş ve bunun sonucunda da Haç seferleri başlamıştı. Yani bunu da eledik. Cevabımız ne olacaktır? Yalnız iki olacaktır. Kavimler göçüne sebep olanlar kimlermiş? Hunlarmış. Sonrasında hangi devlet kuruluyor değerli arkadaşlarım? Avrupa Hun Devleti kuruluyor. Kimin önderliğinde hocam? Balamir önderliğinde. Anlaştık mı? Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz. Ribat adı verdikleri kervansarayları inşa ederek Asya ile Avrupa arasında ticaret yapmaya çalışan tüccarların işini kolaylaştıran Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Ribat adını verdikleri kervansaraylar. Bu devlet Türk İslam sentezini başlatan devlettir. Anadolu Selçuklu. Hayır. Şimdi Anadolu Selçuklu Devleti ile ilgili bizim bilmemiz gereken Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlama çalışmaları yapmalıdır. Ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin e, devleti döneminde oluşturulan ilk kervansaray Alayhan'dır değerli arkadaşlarım.
Alayhan. Tamam, bunu geç. Büyük Selçuklu Devleti İran ve dolaylarında kurulan büyük bir devletin en parlak dönemleri Melikşah dönemidir. E, dönemin Atabeyi Nizamül Mülk'tür. Karahanlılar doğru cevabımız. Gazneliler biliyorsunuz ki Gazneli Mahmut e, döneminde Hindistan'a on yedi sefer düzenlenmiş ve İslamiyet yayılmıştır. Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı Devleti altı yüz yıl boyunca tarih sahnesindeki yerini koruyacaktır değerli arkadaşlarım. Bahsedeceğiz zaten. Cevabımız Karahanlılar olacaktır değerli arkadaşlarım. Kervansaray'a biz ne diyoruz? Tüccarların konakladığı yer diyoruz. Dördüncü sorumuz. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nin Bizans ve Gürcü kuvvetlerini mağlup edip Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmına hakim olduğu savaş aşağıdakilerden hangisidir? İyi, iyi soru değil mi? Bu savaş ne zaman gerçekleşti? bin kırk sekiz yılında. Dandanakan Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında gerçekleşti. Gazneliler yıkılma sürecine giderken Büyük Selçuklu resmen kuruldu. Bizden Bizans ve Gürcü kuvvetlerine karşı gerçekleşmiş ee, galibiyeti istiyor. Nesa yine Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında gerçekleşti. Katvan Büyük Selçuklu Devleti ile Karahitaylar arasında gerçekleşen savaştır. Bu savaşı Karahitaylar kazanmış ve Büyük Selçuklu'da yıkılma süreci başlamıştır. Pasiller doğru cevabımız. Malazgirt Alparslan'ın Romen Diyojen'i mağlup ettiği savaştır değerli arkadaşlarım. Cevabımız Pasinler olacaktır. Bakın ne diyor? Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmı diyor. Buna dikkat et. Dikkat et, dikkat et. İnşallah Malazgirt demedim. Devam edelim. Beşinci sorumuz. Oo, bak. Bak bu güzel. Bak bu güzel. Ö S Y M çok sever. Osmanlı Devleti aşağıdaki topraklardan hangisi Bizans'tan almamıştır? Bursa'yı Osman Bey kuşattı. Oğlu Orhan Bey aldı. Doğru. Balıkesir. Doğru cevabımız, bunu bırak. Çimpe. Rumeli'deki ilk toprak parçası. Kantakuzen Orhan Bey'e hediye olarak verdi. İznik yine Orhan Bey döneminde alındı. Edirne birinci Murat döneminde alındı. Hatta e, Sırpsındığı Savaşı'na sebep olacak. Cevabımız Balıkesir. E, hocam Balıkesir kimden alındı ki? Şimdi burada senin neyi bilmen lazım? Burada senin beyliklerin nerede kurulduklarını bilmen lazım. Balıkesir ve çevresinde kurulan beylik hangisiydi? Karesioğullarıydı. Yani bir beylikten alınmıştır Balıkesir. Bizans'tan değil. Altıncı sorumuz canlar. Osmanlı Devleti'ndeki görevlerden hangileri ilmiye sınıfı mensubu olan kadıların görevleri arasında yer almaz? Bak soru köküne dikkat et. Kadının görevini senden istiyor. Şimdi kadı miras işlerine bakar mı? Bakar. Boşanmaya bakar mı? Bakar. Evliliğe bakar mı? Bakar. Davalara bakar mı? Bakar. Ama büyük, en büyük davalara kim bakıyor? Kazasker bakıyor. Müderris atamalarını yapar mı? Yapmaz. Çünkü kadıları da atayan bir kişi var. O kişi kimdir? Kadı ve müderris ataması yapan değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Kadı askerdir. Yani kazaskerdir. Anlaştık mı? Dikkat et. Müderris atamalarını kazasker yapar. O yüzden cevabımız yalnız üç olacaktır. Yer almaz diyor.
Yedinci soruya gidiyoruz. Bu arada, bu arada, bu arada hatırlatmada bulunayım. Son soru sizde. Son soru sizde. Bundan sonraki tüm paylaşımlarda son soruyu size bırakacağım. Bakın mavi alanda <laughs> gösteriliyor. Son soru sizde olacak ve o soru da daima inkılap tarihinden olacak. Bazı arkadaşlar diyor ya, hocam inkılap tarihi daha ağırlıklı olsun diye. O yüzden son soruyu inkılap tarihinden hep seçeceğim ve sizin cevaplarınızı yorumda göreceğim. Tık falan da yok. Bakalım bilgiler taze mi değil mi? Şimdi yedinci sorumuz. Halifelik makamının ilk kez siyasi alanda kullanılmasında aşağıda verilen topraklardan hangisinin kaybı etkili olmuştur? Güzel soru. Ö S Y M böyle soruları çok seviyor. Belgrad. Ö S Y M Belgrad. E, <laughs> Ö S Y M mi? Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlı Devleti Belgrad'ı bir kazanıyor, bir kaybediyor. Bir kazanıyor, bir kaybediyor. Belgrad değil tabii ki. Halifenin siyasi gücünü bizden istiyor. E, Kırım doğru cevabımız. Macaristan e, biliyorsunuz ki Avusturya'nın egemenliği altına girmişti. Mora yine kaybedilecek. Sırbistan Berlin Antlaşması ile bağımsız olacak. Değerli arkadaşlarım biliyorsunuz ki Küçük Kaynarca Antlaşması sonucu Kırım bağımsız olmuş ve Osmanlı Devleti şöyle bir madde konulmasını istemiştir. Kırım bağımsız olacak ancak dini yönden halifeye bağlı kalacak. Tamam mı? Halifeliğin yetkisi ilk defa nerede kullanıldı? Küçük Kaynarca'da. Hangi bölge? Kırım. İkinci defa nerede kullanıldı? Trablusgarp Savaşı'ndan sonra gerçekleşen Uşi Antlaşması'nda. Hangi bölge? Trablus bölgesi, zaten verdik cevabı. Sekizinci sorumuz. İkinci Meşrutiyet'in inkılaba geldik. İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında karışıklığı fırsat bilerek Bosna Hersek topraklarını işgal eden devlet aşağıdakilerden hangisidir? Bu devlet Bosna Hersek'i ilhak ettiğini duyuruyor. Şimdi öğrencilerim diyecek ki hocam ilhak ne demek? İlhak kendine bağlama demektir. Fransa. Hayır. Birinci Dünya Savaşı hazırlığı yapıyor. Kimlerle? İngilizlerle. İtalyanlar Trablus'a gözünü dikmiş. Avusturya doğru cevap. Yunanlılar yavaş yavaş gelecekler İzmir'i almaya. Ruslar bu dönemde İngilizlerle Reval görüşmelerini gerçekleştirecekler. Cevabımız Avusturya olacaktır değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. Dokuzuncu sorumuz. Kurtuluş Savaşı döneminde aşağıdaki gelişmelerden hangisi T B M M'nin otoritesini güçlendirmemiştir? Bak, bak, bak. Soru köküne dikkat et. Güçlendirmemiştir diyor. Tamam. Köke dikkat et. Pat diye atlama. Bir önceki denemede çoğu arkadaşım balıklama atlamış. Ben de okuyorum yorumları, merak etmeyin. Şimdi burada olumsuz bir şeyi arayacağız. Düzenli ordunun başarılar elde etmesi T B M M'nin otoritesini güçlendirir. Bak, Otomatikman düşün ya. Savaşı kaybeder, savaşı kazanırsan otoriten güçlenir. Sana olan güven artar. Ama kaybedersen sana olan güven azalır. Otomatikman düşün. T B M M'nin Londra konferansına doğrudan çağrılması. Kim çağırıyor? İtalya çağırıyor. Büyük bir başarı. Tekalifi milli emirlerinin çıkarılması otoriteyi güçlendiriyor değerli arkadaşlarım. Çünkü bunu Mustafa Kemal çıkarıyor. Amaç ne? Sakarya Savaşı öncesi, Büyük Taarruz öncesi ordunun ihtiyacını karşılamak. Çünkü tekalifi milli emirlerini yerine getirmeyenler yargılanacak. Fransa ile Ankara Antlaşması. Büyük bir devlet, İtila devleti T B M M'yi tanımışsa otorite güçlüdür. Türk ordusunun Sakarya'nın nehrinin doğusuna, Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi. Bu olumsuzdur. Bu durum mecliste karmaşalara yol açacak. Bu durum otoriteyi zayıflatacak değerli arkadaşlarım. Bu durum hangi savaşın sonucunda gerçekleşti? Eskişehir Kütahya savaşlarının sonucunda gerçekleşti. onuncu sorumuz. Bu soru sizde değil, son soru sizde. Son soru sizde. Bu soruyu birlikte çözeceğiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz değil mi canlarım? Bak buraya, bak buraya. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Notları çektik. Şimdi soruya geçelim. Boş verin. E, boş vermeyin de. E, ulusal bağımsızlık aşağıdakilerden hangisini bütünlemiştir? Bir ulusun başka bir ulusun egemenliğinde olmaması, kendi geleceğine kendi özgür iradesiyle karar verebilmesine ulusal bağımsızlık denir. Kampımızda olsun, normal paylaşımlarda olsun Atatürk ilkeleri hakkında gerekli açıklamaları yapmıştık, anahtar kelimeleri vermiştim. Ve ben sizlere ne demiştim? Bağımsızlık gibi kavramlar bizi milliyetçiliğe götürür. Cevaba ulaştık. Cumhuriyetçilik ulus iradesini öngörür. Laiklik din ve vicdan hürriyeti. Devletçilik ekonomiyi, sermayeyi öngörür. İnkılapçılık her türlü yeniliği öngörüyor değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Cevabımız milliyetçilik olacaktır. Sizin için geldik son soruya. Soru sende. Mustafa Kemal Paşa'nın kalemi alalım. Mustafa Kemal Paşa'nın Gazi ve Mareşal sıfatıyla çıktığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Yorumlarda sizleri bekliyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.